Beklenen hava durumuyla günün en yüksek sıcaklığı şöyle olacak. Marmara bölgesi çok bulutlu. İstanbul yağmurlu, Kocaeli, Sakarya ve Yalova karla karışık yağmurlu, Bursa ve Bilecik kar yağışlı. İstanbul, Balıkesir ve Sakarya yedi, Bursa dört, Kocaeli altı, Tekirdağ ve Çanakkale sekiz, Edirne dokuz, Kırklareli yedi, Yalova beş, Bilecik iki derece. Ege bölgesi çok bulutlu. Denizli, Afyonkarahisar ve Uşak hafif kar, Kütahya kar yağışlı. İzmir ve Aydın on bir, Manisa ve Muğla sekiz, Denizli altı, Afyonkarahisar ve Kütahya bir, Uşak üç derece. Akdeniz bölgesi çok bulutlu. Adana ve Kahramanmaraş yağmurlu, Hatay kuvvetli yağmurlu, Isparta ve Burdur hafif kar yağışlı. Antalya on dört, Adana on üç, Mersin on beş, Hatay on, Kahramanmaraş altı, Osmaniye on üç, Isparta ve Burdur beş derece. İç Anadolu bölgesi kar yağışlı. Ankara üç, Konya, Kayseri ve Sivas iki, Eskişehir bir, Yozgat ve Nevşehir sıfırın altında bir, Aksaray ve Niğde bir, Kırıkkale dört, Karaman bir, Kırşehir iki, Çankırı dört derece. Karadeniz bölgesi kar yağışlı. Samsun, Sinop, Trabzon, Rize ve Artvin yağmurlu, Ordu ve Giresun kuvvetli yağmurlu. Samsun yedi, Trabzon on, Ordu sekiz, Tokat iki, Zonguldak beş, Çorum ve Kastamonu bir, Giresun dokuz, Düzce beş, Rize on, Amasya ve Karabük üç, Bolu dört, Sinop sekiz, Bartın altı, Gümüşhane beş, Artvin sekiz, Bayburt iki derece. Doğu Anadolu bölgesi kar yağışlı. Van ve Ağrı bir, Malatya ve Elazığ altı, Erzurum sıfırın altında bir, Muş ve Bitlis sıfırın altında iki, Kars sıfırın altında üç, Bingöl dört, Hakkari bir, Erzincan altı, Iğdır ve Tunceli dört, Ardahan sıfırın altında beş derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi kuvvetli yağmurlu. Gaziantep, Mardin, Siirt ve Batman karla karışık yağmurlu. Gaziantep altı, Şanlıurfa dokuz, Diyarbakır yedi, Mardin beş, Adıyaman on, Batman beş, Şırnak dört, Siirt altı, Kilis sekiz derece. Bazı dış merkezlerde günün en yüksek sıcaklığı ise şöyle olacak. Washington beş, Londra on bir, Bakü on bir, Bağdat on yedi, Tahran yedi, Kopenhag beş, Sydney yirmi yedi derece.